Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Öğretmenler Günü için bir obje hazırlayacağız. Şöyle ben bir tane kızım yapmak istedi öğretmeni için. O yüzden ben ona döküm yaptım. Gösterebilecek miyim? Bir dakika. Şu şekilde arkadaşlar. Objemiz bu şekilde, henüz yapıştırmadım, dökülebilirler. Bunu kızım çalışmak istedi. Ben de şimdi e, oğlumun öğretmeni için yapacağım. Şöyle bir ayaklık döktüm. Yine aynı şekilde olacak ama e, ben geçen sene de yapmıştım. Yine kanalımızda var. Siyah ve gold çalışması yapacağım. Bu şekilde masaüstü isimlik olarak kullanacağız inşallah. Bunu beraber yapalım istedim boyamasını. Eee Mor taş tozuyla döktüm arkadaşlar. Daha önce aldığım taş tozlarım vardı. Ve renkli taş tozlarımı hiçbir yerde değerlendiremedim. Böyle siyaha boyayacağım renklerin alt tabanını renkli taş tozlarımı değerlendirerek kullanıyorum. Çünkü siyah biliyorsunuz her şeyi kapatabiliyor. Evet, şöyle hemen başlayalım. Siyah boyamızı önce şunu uzaklaştıralım. Çünkü kızım mor kullanmak istedi. Ekstra mor boya üzerinden geçerek o öyle yaptı. Şimdi arkadaşlar tabanlığımızı boyayacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi siyah hemen kapatıyor. Fırçanızı daha önceki videolarımda da söyledim. Ne taraftan başladıysanız o tarafa sürün. Yani bu şekilde yaparsanız çok fazla dalgalanma olacaktır. Kötü bir görüntü olur. Ve boyayı alabildiğiniz kadar bol alın ki böyle bittiği yerde kötü yarım kalan izli bir görünüm olmasın.
Evet, bu şekilde tabanlığımızı boyadık. Çok çabuk boyandı çünkü siyah rengin güzelliği çok çabuk kapatıyor. Şimdi bu tarafı boyarken biz hemen ayağımızı boyayalım. Şöyle birbirinden ayırıp boyasak daha kolay olur sanırım. Arkadaşlar siz bu ürünleri nasıl yapıştırıcılar kullanıyorsunuz birbirine yapıştırırken sağlam tutması için? Ben hızlı yapıştırıcı kullanıyorum ama önerebileceğiniz farklı yapıştırıcılar var mı? Daha sağlam tutar diyebileceğiniz. Yorumlarda bana yazarsanız çok sevinirim. Evet. Şu şekilde bu da. Burada biraz kurusun. Hemen diğer ayağımıza geçelim.
Arkadaşlar kanalımdaki diğer videoları da izlerseniz, beğeni atarsanız çok memnun olurum. Mutlaka işinize yarayacağını düşündüğüm videolar yüklemeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Daha sık video yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Bayağı bir süre uzun bir ara yükleme yapamamıştım. Bundan sonra daha sık videolar yüklemeye çalışacağım. Ne tarz çalışmalar yapmamı istersiniz? İşinize yarayacağını düşündüğünüz çalışmalar varsa onları bana yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince, malzemem olduğunca sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ayak kısmına çok özenmiyorum çünkü arkada kalacak ve çoğu yeri birbirine girip yapışacağı için görünmeyecek. O yüzden hani fırçamı sadece mor kısmını kapatabilecek şekilde rastgele boyama yapıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, eğer beğeniyorsanız videolarımı, işinize yaradığını düşünüyorsanız lütfen abone olarak beni destekleyin.
Bu objemizin bitmiş hali e, videolarda var. Eğer sonunu gösteremezsem e, oradan bulup izleyebilirsiniz son halini. Göstermeye çalışacağım inşallah ama gösteremezsem son halini oradan bulup izleyebilirsiniz. Geçen yıl yaptığım bir objeydi. Çok da güzel beğenilmişti. O yüzden bu yılda oğlumun öğretmeni için yapmak istedim. Kızım kendisi yapmak istedi. Elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışıyorum ki video uzamasın, sıkılmayın ki atlamadan izleyebilin. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben boyamaya devam edeceğim. Videomuz çok uzamasın. Ben şimdi bir durdurayım. Boyadıktan sonra, kuruduktan sonra harflerini boyarken tekrar açarım. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, ben şöyle canım öğretmenimizde şöyle göstereyim. Boyadım. Kenarlarını ve arkasını yaldızlı boya yaptım. Şimdi harfleri boyuyorum arkadaşlar. Küçük objeleri boyamak çok zor oluyor maalesef. Her yer batıyor. Bu şekilde harflerimizi de tek tek boyayacağız.
Sonra yine yanına yapıştırmak istediğimiz kalp olabilir, kelebek olabilir, daha küçük böyle minik objeler olabilir. Bunları da boyayıp en son bitirirken ya da inşallah bitirdikten sonra sizlere tekrar göstereceğim arkadaşlar. İkisi de bittikten sonra, yapıştıktan sonra mini bir video daha çekmek istiyorum. Şimdilik kapatacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Öğretmenler Günü yarın ve benim bunu hemen yetiştirmem lazım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.